Ah çiçeğim!
Pardon, toplarım şimdi. Ee,
Oğlum aman yerler! Ay,
bir dakika. <laughs> İşte.
ay fincanlarım!
Üzülme canım. Toplayıverir, geçer gider. <laughs> İşte bu. <laughs> Hay Allah!
Bırak!
Ne yapsam acaba?
Evi büsbütün yıkmadan gitmeyi düşünmüyor musunuz acaba?
Peki, gidiyorum.
Bu kadar yılışık şey görmedim hayatımda.
Kim? Bu mu?
Tabii! Sabahtan beri canımı çıkardı.
Affedersin kızım ama kabahat senin.
Efendim?
Dünyanın en mahcup, en efendi delikanlısıdır. Altın gibidir. Kim bilir başını ne kadar döndürmüş olacaksın ki birden erkekleşivermiş. Gel hadi, eşyalarını yerleştirmene yardım edeyim.
Muhtar amca anlattı, doktormuş.
Allah ölümüm onun elinden olsun.
Abi bir geçti demin buradan, Allah'ıma kitabıma böyle iskeletim içimde ters döndü zannettim.
Muhtar söyledi, melek gibi kızmış.
Allah için öyle.
Elinin kitabınla erkek işine karışma sen. Bırak şurada erkek erkeğe konuşuyoruz işte.
Ne yani?
Bak oğlum, değil kız tavlamak, baba annemi görsen yüzün kızarır be. <laughs> Biz burada zampara zampara konuşurken sen mamanı ye oğlum, mamanı.
Yok canım.
Beğendin mi? Bir aya kalmaz atarım arabaya.
Yavaş gel.
Bizim Chevrolet'e ne doktor hanımlar dayanamadı, bu yavru asistan mı kılçık atacak yeğenim?
Ama sen çok oluyorsun.
Oğlum bak, penaltı noktası burada, kale şurada, hakem de bizden. <laughs> Var mısın iddiasına?
Ayıptır ayıp, size yakışmaz.
Bir ay sonra tedaviye yengene gelirsin diyorum. Var mısın iki binliğine ha?
İlk kahvemizi kendi elimle pişireceğim ablacığım.
Affedersin yavrucuğum. Bak ben unuttum.
Ben pişiriyorum işte.
Ah, zahmet olacak yavrum, kusura bakma.
Rica ederim abla. Ne şirin yer!
Ya, sağ ol. Bütün ömrüm burada geçti, tam on altı sene.
Odanızdaki kitaplara baktım bu sabah.
Avunmak için okurum işte.
Güzel kitaplar ama.
E işte.
İngilizce biliyorsunuz galiba.
E işte çat pat. Ah, ben şu salatalardan alayım, tazeye benziyor, dur bakayım. Kaça bunlar evlat, kaça bu?
İki buçuk abla.
İki buçuk pahalı.
Çok affedersiniz, resim...
Gençliğimde çektirmiştim.
Sanki ihtiyarmışsınız gibi konuşuyorsunuz. Yanınızdaki bey kim?
Ah, kocam, kızım.
Hayatta mı kocanız?
Herhalde, hayattadır. Ama ayrıyız.
Çok affedersiniz. Resimdeki bebek?
Kızım.
Kızınız mı? Şimdi koskoca kızdır.
Şimdi koskoca kızdır. Olmuştur tabii.
Kendisini hiç görmüyor musunuz?
Hayır.
Nasıl olur?
Ayrıldığımız günden beri... Bir... Bir kerecik göstermedi yavrumu bana. Bir kerecik.
Affedersiniz, üzmek istememiştim sizi.
Ziyanı yok kızım. Tatlı şeylerden konuşalım biraz. Mesela sen.
Zeynep abla, Zeynep abla! Hamdi Baba ölüyor, doktor hanım çabuk kahveye koşsun, çabuk abla!
Yahu açılın, açılın be, açılın! Ne laftan anlamaz adamlarsınız be! Allah Allah! Açılın ya, yol açın! Açın şöyle be, açın be!
Açılın!
Aa!
Açılın diyorum size! Çıldırdınız mı?
Durun, dursanıza.
Çekilin şöyle kenara! S- sıcak su getir bana. Amca sen de şöyle çekil.
Ne oldu?
Aniden baygınlık geçirdi.
Nesi vardı, ne oldu? Anlatsanıza nasıl oldu?
Allah'ın bir garibi, borcu varmış. İcradan geldiler. Korktu, heyecanlandı. İskemlesini, aynasını, makaslarını alacaklar diye. Memur çıkar çıkmaz düştü. Kalp mi yoksa?
Korkmayın. Geçmiş olsun amca.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Arslan gibisin amcacığım. Ufacık bir sinir krizi. Benden sana müsaade, ne istersen ye.
Ya, peki ya sigara içki?
Her şey serbest.
Ya.
Doktorun böylesine de can kurban hani, <laughs> değil mi?
Tabii. <laughs> Dur, şimdi istersen falına bakayım senin.
<laughs>
Peki evladım, nasıl istersen.
Ee, aman Allah!
Hı?
Sana bir kısmet var amca.
Ya.
Ya bugün ya da yarın bir mektup var. İçinde de para. Kapının altından atılıyor içeriye.
Doktorluğuna diyecek yok kızım ama falın nafile. Kısmet benim evi görse üç mahalle öteye kaçar ya.
Görüşürüz bey amca. Benim falımın daha çıkmadığı görülmemiştir.
İnşallah.
Artık bize müsaade.
Evet, rica ederim, müsaade size.
Buyurun.
Çok mersi.
Bir dakika çocuklar, bir dakika.
Affedersiniz, fincanlarınız. Lütfen kabul edin. Size layık değil ama.
Ah İlhan Bey oğlum! Ayıp ettin ama, çok severim bunları. Ah ben bari şunları alayım, eve bırakayım bari. Sen beni bekle, emi kızım?
<laughs> E, şey, affedersiniz, eğer rahatsız etmezsem sizinle... E, e?
Allah'ım sen bilirsin. Kimmiş hasta? Şuradaki bey. Nerede fişiniz? Niçin soyundunuz?
Zamandan kazanmak için. Nasıl olsa bütün doktorlar soyarlar insanı. <laughs>
Neymiş bakalım şikayetiniz?
Ağrı, sanki şuralara vuruyor da şuramdan burama <laughs> böyle.
Yatın.
Yatayım. Mersi. Mahalleliyiz, komşu sayılırız.
Nefes alın ve verin.
Bütün mahalle adına size teşekkür ederim. Hamdi babayı siz bir şey yapmış.
Susun, nefes alın ve verin.
<laughs> Anladık canım, biz başka bir şey mi yapıyoruz yani?
Bırakın konuşmayı. Nefes alın, verin, nefes alın, verin, alın, verin. Doğru nefes alın verin diyorum.
Ben de alıp veriyorum işte.
Burası karate salonu değil. Normal nefes alın verin.
Affedersiniz. Vücudum acayip şekilde güzeldir de o bakımdan yani bilmem ne nasıl söyleyeyim.
Başka şikayetiniz?
Yalnızlık, ruhen yalnızlık. Bilmem anlatabildim mi?
Giyinin lütfen.
Reçete mi yazıyorsunuz?
Evet. Lütfen reçeteyi kapıcıya verin.
Kapıcıya mı?
Evet. Bir daha gelirseniz sizi içeri almasın diye yazdım.
Evet ama...
Derhal çıkıp gitmezseniz resmi bir daireyi işgalden polis çağırtırım. Kapı sağda!
Ne kadar şahane, muhteşem, nefis bir vücudunuz var Alp Bey dedi.
Ee, oh.
Bana dedi, bana! Eridi namussuzum, eridi, bitti kadın.
Yapma be, Allah aşkına!
Yemeğe çıkalım dedi, meşgulüm falan dedim.
Ee?
Anlarsın ya işte, çaktırmadım dalgayı tabii. <laughs> Ya, baba.
Yaşa! <laughs>
Yok canım.
Ulan bu yavruya ne oluyor? Ne oluyor ya, ha?
İnanmıyorum o kadar.
Arkadaş, fena oluruz sonra. Hı, anlarsın ya.
Olalım.
Gel, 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 hadi gel, hadi. Kaşındın sen, hadi gel.
Dur ya! Ne var, ne oldu?
Allah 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 Allah! Fal çıktı, fal çıktı!
Ne oldu söylesene!
Hanım kapının altında bulmuş, şu zarf içinde iki bin lira doktor kızın falındaki gibi ya, işte paralar ha!
Doğru dürüst anlat! Sakin ol, kendine gel!